Tamam, burası öyle olsun. Kapat kapat. <laughs> Burası olmadı ama. Kapat kapat. Bunu koymam. Merhabalar, ben Berra. Gizem sona eriyor. Artık videolarda beni de göreceksiniz. İnşallah, umuyorum. Kanalımda konuştuğum ilk video olduğu için oldukça heyecanlıyım. Önümde gördüğünüz resim aslında oldukça kolay gözükse de bir miktar zorladı. Resmimizde yağlı boya tekniğini uyguladık. Hala kuruma aşamasında. Videonun devamında bu resmin yapım aşamalarını göstereceğim. Hızlandırılmış bir şekilde. Bir buçuk iki saat uğraştık. Bence herkesin yeteneği vardır. Sadece keşfetmesi gerekir. Ve her insan hobi edinmelidir. Lütfen kanalıma abone olun. Beğenin, yorum yapın, paylaşın. Görüşmek üzere.